Fikir Turu'nun yirmi bir Aralık iki bin yirmi üç tarihli Neden Aynı Şeye Bakıp Farklı Şeyler Görüyoruz başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Gary Lupyan, özetleyerek çeviren Caner Köseler, seslendiren Nalan Güreş Demirel. iki bin on beş yılında Facebook'ta yayınlanan bir elbise fotoğrafı, elbisenin ne renk olduğuna dair uzun tartışmalara sebep olmuştu. Fotoğrafın çekildiği ışıklandırma koşullarından ötürü birçok insan mavi ve siyah renkli elbiseyi beyaz ve altın renkli olarak algılamıştı. Bu tartışma insanların renk algısındaki farklılıkları gözler önüne sermişti. Nörobilim ve görme bilimi ile ilgili bilimsel araştırmalara konu olmuştu. Wisconsin-Madison Üniversitesi'nde psikoloji profesörü olan Gary Lupyan, Ian isimli internet sitesi için kaleme aldığı yazısında insanların dünyayı algılayış biçimlerindeki bir takım farklılıkları ele alıyor. Yazının öne çıkan bazı bölümlerini paylaşıyoruz. Etrafımızdakileri oldukları gibi deneyimlediğimiz fikrine kapılmış gibiyiz. Dünyayı bizden farklı deneyimleyen biriyle karşılaşmak, kendi algımızın yanlış olabileceği ihtimalini kabul etmek anlamına gelir. Bir şeyin rengi konusunda emin olamıyorsak başka hangi konularda yanılıyor olabiliriz? Örneğin afantazi, görsel imgeleri hayal edememe, sahibi bir kişi için görsel imgelerin var olduğunu kabul etmek, kendi öznel deneyimleriyle diğer birçok insanın deneyimleri arasında büyük bir farklılığın olduğunu fark etmek demektir. Bu gibi görünmeyen farklılıkları incelemek, zihin hakkındaki bilimsel anlayışımızı zenginleştirebilir. Afantazi üzerine yapılan çalışmalar, görsel imgelemden yoksun insanların aynı hedeflere, oturma odalarının görsel detaylarını hatırlamak gibi imgelem kullanmadan nasıl ulaşabileceklerini anlamamıza yardımcı oluyor. Okurken zihinde bir ses duyar mısınız? Çoğu insan bir iç sese sahip olduğunu belirtiyor. Örneğin yaptığımız bir çalışmada insanların yüzde seksen üçü, örneklememizdeki dört bin yüz kırk beş kişiden üç bin dört yüz kırk beşi okurken zihnimde bir ses duyarım ifadesine katılıyor veya kesinlikle katılıyor. Sorunları zihnimde kendimle bir konuşma şeklinde düşünürüm ifadesine ise çalışmaya katılanların yüzde sekseni katılıyor veya kesinlikle katılıyor. Sosyal sorunlar sorulduğunda bu oran daha da artıyor. Sosyal bir sorun hakkında düşünürken bunu sık sık kafamda tartışırım ifadesine yüzde seksen beş katılıyorum ya da kesinlikle katılıyorum diyor. Ancak yüzde seksen beşin herkesi kapsadığı söylenemez. Peki ya bu ifadelere katılmayanlar? Bazıları sadece belirli durumlarda iç ses duyduklarını bildiriyor. Örneğin okuma söz konusu olduğunda bazıları sadece kasıtlı olarak yavaşladıklarında veya zor bir şey okuduklarında bir ses duyduklarını söylüyor. Ancak küçük bir kesim yüzde iki beş hiçbir zaman bir iç ses duymadığını belirtiyor. Hayatları boyunca görsel imgelerin sadece bir metafor olduğunu düşünen afantazisi olan kişiler gibi anendofazisi olan kişiler de T V dizilerinde çok yaygın olan iç monologların insanların gerçekten deneyimledikleri bir şey değil, sadece sinematik bir araç olduğunu düşünüyorlar. Anendofazisi olan kişiler geçmiş konuşmaları asla tekrar etmediklerini ve ne söylemek istediklerine dair bir fikirleri olmasına rağmen konuşmaya başlayana kadar ağızlarından hangi kelimelerin çıkacağını bilmediklerini söylüyorlar. Duyuların birleşmesi. Diğer görünmeyen farklılıklar arasında Yunanca'da duyuların birleşmesi anlamına gelen ve insanların ışıkları duymasına ya da sesleri tatmasına neden olan sinestezi ve gözlerimizi kapattığımızda gördüğümüz gri renk için kullanılan Almanca bir kelime olan Eigengrau yer alır. Ancak hepimiz gözlerimizi kapattığımızda Eigengrau görmüyoruz. Örneklememizin yaklaşık yüzde onu gözlerini kapattıklarında gördüklerinin Eigengrau'a hiç benzemediğini iddia ediyor. Bunun yerine gözlerini kapattıklarında renkli desenler veya bir kanala ayarlanmamış analog bir T V gibi bir tür görsel karıncalanma gördüklerini bildiriyorlar. Hafızamız da herkesin beklediğinden daha büyük farklılıklara konu oluyor gibi görünüyor. Psikolog Daniela Palombo ve meslektaşları iki bin on beş yılında ciddi otobiyografik hafıza eksikliğini S D A M anlatan bir makale yayınladılar. S D A M'li bir kişi beş yıl önce İtalya'ya bir seyahate gittiğini bilebilir. Ancak bu deneyimi birinci şahıs ağızdan anlatamaz. Diğer görünmeyen farklılıklarda olduğu gibi bu bireyler sıra dışı olduklarının farkına varmama eğilimindeler. Kelimeleri, sayıları renklerle bağdaştırmak. İmgelem, iç diyalog, sinestezi ve hafızadaki farklılıkları görünmez kılan şey nedir? Bunun söz konusu farklılıkları doğrudan gözlemleyemediğimizden kaynaklandığını düşünmek cazip geliyor. Birinin gerçekten hızlı koştuğunu görebiliriz. Ancak yalnızca kendi gerçekliğimizi tecrübe ediyorken başka bir kişinin bir elmayı düşündüğünde ne hayal ettiğini ya da kitap okurken bir ses duyup duymadığını nasıl bilebiliriz? Yine de başka bir kişinin gerçekliğini doğrudan yaşayamasak da bunun hakkında konuşarak karşılaştırma yapabiliriz. İnsanlara harflerin her zaman renkli görünüp görünmediğini sorabiliriz. Grafem renk sinestetiğine, kelimeleri, harfleri ve sayıları belli bir renkle bağdaştırmak. Sahip kişiler evet derken diğerleri hayır diyecektir. İmgeleme yetisi olmayan insanlar size bir elmayı gözlerinde canlandıramadıklarını söyleyecek, iç diyaloğu olmayanlarsa kendileriyle sessiz konuşmalar yapmadıklarını söyleyeceklerdir. Sistematik olarak incelemeye başladığımızda bu farklılıkları keşfetmek aslında zor değil. Görünmeyen farklılıklara ilişkin anlayışımızın büyük bir kısmı insanların kendi beyanlarına dayanıyor. İmgelem ve iç diyalog hususundaki önemli bireysel farklılıklara ilişkin son raporlar genellikle kuşkuyla karşılandı. Bu farklılıkların gerçek bir şeyi yansıttığını nasıl bilebiliriz? İç sesleri olmadığını söyleyen insanların sözlerine gerçekten inanabilir miyiz?
İfade edilen tercihler her zaman doğru mu? İmgelem ve iç diyalog gibi insanın içinde deneyimlediği öznel durumlarla ilgili kendileri tarafından verilen bilgilere güvenip güvenmememiz gerektiği gibi daha karmaşık bir soruyu ele almadan önce daha basit bazı vakaları ele alalım. Birisi karnabaharı sevmediğini söylediğinde kendi öznel deneyimini aktarmış olur ve biz de onun sözüne inanma eğiliminde oluruz. Ama buna mecbur değiliz. Alternatifler sunulduğunda karnabahar yeme olasılıklarının ne kadar olduğunu gözlemleyebileceğimiz bir deneyi kolayca kurgulayabiliriz. Karnabaharı sevmediğini iddia eden birinin her fırsatta karnabahar yemeyi tercih etmesi şaşırtıcı olurdu. Elbette bu tür ifade edilen tercihle ortaya çıkan durum arasındaki uçurumların meydana geldiği durumlar da var. Birçok araştırmacı kariyerlerini bu uçurumları inceleyerek geçirdi. Örneğin, karnabahar yemenin yüksek statüyle ilişkilendirildiği bir kültürde yaşıyorsa insanlar sevmedikleri halde sevdiklerini söylemek zorunda kalabilirler. Bunun yanı sıra bir kişi karnabaharı sırf ev sahibini gücendirmemek için de yiyebilir. Bu tür durumlar insanların hem ifade ettikleri tercihleri ve ortaya çıkan durumu yorumlarken dikkatli olunmasını gerektirir. Ancak olağan koşullarda insanların tercihleri konusunda sözlerine itibar etmek onların davranışları için iyi bir kılavuz olacağı gözlemini ortadan kaldırmaz. Eğer İmgelem ve iç diyalog gibi olgusal durumlarla ilgili verilen bilgiler rüyalarla ilgili verilen bilgiler gibi ise, iç gözlemdeki farklılıkların insanların gerçek deneyimlerindeki gerçek farklılıkları bildirip bildirmediği konusunda şüpheci yaklaşmak için her türlü nedenimiz vardır. Bilişsel gerileme. İnsanların kendileri hakkında bu hususta verdiği bilgilerin geçerliliğini kanıtlamak birkaç şekilde yapılabilir. İlk olarak tutarlılık aramalıyız. Eğer insanlar bir gün sürekli iç diyalog yaşadıklarını, ertesi günse hiç yaşamadıklarını iddia ediyorlarsa bir sorunumuz var demektir. Görünüşe göre insanların kendi hakkında verdikleri bilgiler oldukça tutarlı. Aylar boyunca arayla yapılan iç diyalogla ilgili anketlerin sonuçları yüksek korelasyon gösteriyor. Ayrıca daha otomatik, fizyolojik tepkilerde de farklılıklar olduğu bildiriliyor. Göz bebeğine daha fazla ışık girmesi göz bebeğinin küçülmesine neden olur. Ancak sadece güneş gibi parlak bir şeyi hayal etmek de daha küçük ama yine de ölçülebilir bir küçülmeye neden olur. Afantazi sahibi kişilerin göz bebekleri ışıktaki gerçek değişikliklere karşı tamamen normal tepkiler gösterir. Ancak göz bebekleri hayal edilen ışığa karşı değişmez. Davranışlarda da görüldüğü varsayılan pek çok farklılığın gözlemlenmesinin sebebi insanların örneğin imgelere doğrudan başvurmadan görsel içerikleri ayrıntılı bir şekilde hatırlamanın yollarını keşfederek bu durumu telafi etmesidir. Bu tür yöntemler faydalı olabilir. Otobiyografik hafızası zayıf bireyler edindikleri bilgileri saklamanın ve hatırlamanın başka yollarını bulabilirler ve yaşlanmayla birlikte ortaya çıkan bilişsel gerilemenin önüne geçebilirler.
İnsanların bu hususta kendileri hakkında verdikleri bilgilerin geçerliliğini sağlamanın bir başka yolu da dünyayı algılama biçimiyle ilgili farklılıkların sinirsel ve fizyolojik bağlantılarının olup olmadığını sorgulamaktır. Fraser Milton ve meslektaşları afantazik ve hiperfantazik, alışılmadık derecede canlı görsel imgelere sahip olanlar olarak tanımlanan kişiler üzerinde bir çalışma gerçekleştirdi. M R I görüntüleyicisinde yatmaları ve ekrandaki bir çarpı işaretine bakmaları istendiğinde hiperfantazik grubun beyin tepkileri afantazik gruba kıyasla prefrontal korteks ve oksipital görsel ağ arasında daha güçlü bir bağa sahipti. Katılımcılardan ayrıca ünlü kişilere ve yerlere bakmaları ve bunları hayal etmeleri istendi. Algılama ve imgeleme arasında beynin sol ön parietal bölgesinin faaliyetindeki fark hiperfantazik katılımcılarda afantazik katılımcılara kıyasla daha büyüktü. İmgeleme kabiliyeti normal olan kişiler birçok ölçümde afantazik ve hiperfantazik grup arasında yer alma eğilimi gösterdi. Dünyayı algılayış şeklimiz. Son olarak başka biri olmanın nasıl bir şey olduğunu bilmesek de dünyayı algılayış biçimimizin zaman içinde nasıl farklılaştığını mukayese edebiliriz. Bazı insanların beyin hasarı nedeniyle görsel imgeleme kabiliyetlerini, bazı vakalarda da iç diyaloglarını kaybedebildikleri biliniyor. Eskiden bir şeyleri zihninde canlandırabildiğini ama şimdi bunu yapamadığını söyleyen birinin kendi beyanlarını, özellikle de bunlar davranışlarındaki farklılıklarla teyit ediliyorsa göz ardı etmek çok daha zordur. Aynı görüntünün farklı insanlara farklı görünebileceği fikri dünyanın bizim deneyimlediğimiz gibi olduğuna dair inancımızı sarstığı için endişe vericidir. Afantazi sahibi bir kişi diğer insanların zihinsel imgeler oluşturabildiğini öğrendiğinde ihtimal dahilinde bile olmadığını bildiği bir şeyin aslında birçok insanın gündelik gerçekliği olduğunu öğrenmiş olur. Bu da anlaşılabilir bir şekilde sarsıcı olabilir. Dünyayı algılayış şeklimizin farklı biçimleri hakkında bilgi edinmek bilimsel ve ahlaki bir zorunluluktur. Bilimsel olarak çoğunluğun deneyimlediği şeylerin ya da bilim insanının deneyimlediği şeylerin herkesin deneyimi olduğu iddiasında bulunmamızın önüne geçer. Ahlaki açıdansa bizi gereğinden fazla içe bakışa yol açabilen kendini tanı nasihatinin ötesine geçerek başkalarını tanımak için çaba göstermeye teşvik eder. Bunu yapmak için de onların dünyayı deneyimleme şeklinin bizimkinden farklı olabileceği fikrine açık olmamız gerekir. Gary Lupyan'in Ian adlı internet sitesinde yayınlanan, özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazısının orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.